Kurban olurum seni yaradana. Sen misin? Ha yok, değil. Bizden korkan bir yavru vardı ya. Dağda yaşayan, onu zannettim. Gel, gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel, nasılsın? Ha? Gel. Bu da çok benziyordu, hatırladınız mı? Bu da anne. İlk defa görüyorum. Bismillah. Gel. Gel bakayım. Gel. Nerede bebekler? Ha? Hı? Sabah sabah şeye mi çıktın? Mama aramaya mı çıktın? Hı? Gel, korkma. Bismillah. Bugün cuma. Bak, Yaradan bir mazlum annenin karnını doyurmayı nasip etti. Hı. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Hemen git. Yavruların yanında uyu, tamam mı? Sıcakta dolaşma. Hatırladınız mı arkadaşlar? Bir yol kenarında buna benzer bir yavru vardı. Yaklaşmıyordu bize ya. Onu zannettim. O da benziyor. O da anneydi. Bugün cuma arkadaşlar. Herkes kalsın. Kapısına bir bardak su koysun. Kabla. Bir mazlumun yüreği soğusun. Bir şey söyleyeyim mi? Ben bazen çok mutlu oluyorum. Hani uzun zamandır büyük şehirlere gitmiyorum da büyük şehirlerde çok fazla mama kabı, su kabı koyuyorum. Çok mutlu oluyorum. Bizim buralarda bilmezler. Çok nadirdir yani. İşte biz de elimizden geldiği kadar sevdirmeye çalışıyoruz insanlara. Bakın böyle hep yol kenarı. Bismillah. O, özür dilerim hayatım.
Yine erken kalktık bugün. <laughs> Ya çok şükür, binlerce şükür, milyonlarca şükür. 12.30'da geldim gece. Gece 12.30'da geldim Kayseri'den ama çok zor geldim. Sabah da erken çıkmıştım ya. Uykusuzluk, yolda durdum. Elimi yüzümü yıka. Duruyorsun, elini yüzünü yıka, uyku açılsın falan. Çok zor geldim. Yattım, Allah gene aynı saatte kaldırdı. Bak. Rabbim kaldırdı. Bu böyle geziyor. Yani ne bulacak? Bu saatte kimse ayakta olmaz ki. Kimse ayakta bulmaz ki. Ne bulacak? İşte Allah karşılaştırıyor. Seni oradan kaldırıyor. Bunu yavruların yanından kaldırıyor. Anladık mı? Heh. Onun için çok mücadele edelim. Doydun mu bebişim? Su içelim mi bir de? Hı. Hı. Ne güzel bulmuşsunuz burayı. Bugün Perşembe. Sen de ye. Mama çok. Mama çok. Sen de ye. Hadi. <laughs> Hadi hadi sen de ye bak. Bak yaş mama var. Tamam mı? Aç kalma hadi. Gel. Gel. Ha, tasması da varmış. Dün biri söylemişti. Ben şimdi fark ettim. Alalım. Allah'ına kurban olduklarım. Yaradanına kurban olduklarım. Hep diken. Bugün Perşembe arkadaşlar. Dün tanışmıştık bunlarla. Çok tatlılar. Ne kadar mücadele edebilirsek, ne kadar yorulursak. Yorulana kadar devam. Haydi de karnını seveyim. Dün çok yemiştik, kemikleri çıkmış, kurban olurum seni yaradana. Toparlayacağız inşallah. Yuva bile bulacağız inşallah.
Kalkın arkadaşlar. Gezin dolaşın. Önce Allah, sizler olmazsanız bunlar hayatta kalamaz. Şuna bak. Evet, iple bağlanmış. Dün de çok yemişlerdi ama bugün de.